Evet arkadaşlar, çeltiklere ilaç zamanı. Şimdi bizim sebzeliğin yanında da Abdullah abi kendi gölüne ilaç ekecek arkadaşlar. Zararlı otlara karşı. Artık ilaç ekme bu şekilde modern yöntemlerle oluyor. Gördüğünüz gibi motorla çekiyorlar. Ekiyorlar arkadaşlar, çekiyorlar demişim. Ben de ilk defa göreceğim, izliyorum. Eskiden sırtlarında küçük motor olurdu, onlarla ilaç ekimi yapılıyordu. Şu an bu şekilde. Hep birlikte görelim isterseniz. Ben de merak ediyorum. Kim başladı arkadaşlar? Çok kolay bir şekilde arkadaşlar ilaç ekimi yapılıyor gördüğünüz gibi. Burası da bizim sebzelik. Mavi çuvallardan tanırsınız. <laughs> İnşallah sebzelere zarar vermez. Arkadaşlar arazide göllerin suyunu kestiler. Çünkü ilaç ekilirken su olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi göllerde su yok. Buradan geçtiği için motor iz bırakmış. Burada da yine başka bir motor var. Arkadaşlar burası 4 dönümlük falan herhalde. O yüzden bayağı yukarı gidecek. Sonra geri dönecek. Bu arada şu köyümüzün Küçük Kıran denilen yerinde de arkadaşlar gelinle damat var. İlk defa şahit oldum. Sanırım dış çekim için gelmişler köyümüze. Pirinç tarlalarını arka plan olarak oluşturup resim çekiniyorlar. Bugün dilim dolaşıyor arkadaşlar. Hava çok sıcak. Böyle size göstermek istedim merak edenler için. Yani ilaç ekimi nasıl oluyor? Pirincin her aşamasını göstermek istiyorum. Bu da burada anı olarak kalsın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir turda bitirecek sanırım. Bir gitti bir de geliyor motor. Burada bizim biberlerimiz yeşermiş, domateslerimiz, bamyalar, fasulyeler çıkmış arkadaşlar. Hava kurak gittiği için tabii onlar da yani büyümeleri, gelişmeleri zor oluyor. Çünkü sürekli sulamak gerekiyor. Bakalım yaklaşıyor. Bizim köyümüz burası arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz alan. Mahalle mahalle dediğim gibi. Eskiye nazaran gerçekten çiftçilerin işi daha kolay olmuş. Çünkü bu gördüğünüz koskoca araziler tek kişinin sırtında ilaç motoruyla gezilerek yıkıyordu. Şimdi sadece gördüğünüz tekerleri ince motor ilaç ekimini yapıyor arkadaşlar. Sanırım bitti. Bir de yatay ekecek sanırım arkadaşlar. Evet, bu kadar. Evet, tarla sahibini de çekmeye geliyorum.
Selam.
<laughs> Annem.
Melahat çeviriciyi de çek.
Annem ve Hava yenge. Güneşten pek gözükmüyor ama. <laughs> Gözükmedin çünkü tam güneşin karşısındasın.
Gözükmemiyoruz. Ben gölgedeyim.
Gelinin yanına gidiyorum. Bir dakika anne, sizi de çekeceğim ha. Hava yengem motorda oturuyor. Bu sene bizim tarlaları ekiyor kendileri. <laughs> İnşallah bereketli olur diyelim arkadaşlar.
İnşallah. Allah.
İlaç ekimi devam ediyor.
Evet arkadaşlar, çekim burada sonlandırıyorum. İyi seyirler.